Tamam.
Benimki boş. Tamam, çok iyi.
Benim gözümden
Zaten çöpler gitsin yeter o.
Evet, orada bir çöp senin yanında.
Hocam. Abi.
Alın.
Mustafa neler bu? Oğlum dur bir. Gömüğümü geldi.
Evet, gölgeye geçin.
Sen altı biliyor musun?
Onu basalım mı?
Kendinizi değerlendirin bakalım.
Evet, kenarlara böyle atılmışlara bakın çocuklar.
Merhaba, ben Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Serkan Kanik. Temizlik İşleri Müdürlüğü, muhtarlığımız ve okulumuzla birlikte Mazı bölgesinde sahil kısmında çocuklarımızla beraber temizlik yaptık. Bu farkındalık için muhtarımıza, bu birlikteliği sağladığı için öğretmenlerimize teşekkür ederiz. Hep birlikte temizledik, hep birlikte temiz tutmaya çalışacağız.
Hocam böyle gelin.